Yiğituber kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mini World oynayacağız. Minecraft biliyorsunuz, Minecraft'a benziyor. Ama Minecraft'ı ben yanlışlıkla sildim. Şimdi tekrar yükleyemem. Mini World'u yükledim. Mini World oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Bunu şimdiden söyleyelim. Mini World'da zombiler falan yok. Böyle yerliler var. Yerlilerle adanın, o dünyanın yerlileri var. Onlar seni kovalıyor. İşte korkutucu bir oyun değil. Onu şimdi abone olup like atmayı unutmayın. Bundan önceki videoları izlemediyseniz izleyin ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Mini World'e geçip geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Ben küçük bir dünya kurmuştum şöyle. Daha hiçbir şey kasmadım. Birkaç tane taş kazmıştım. Hala kasıyorum şimdi. Kaç taşımız oldu ki? Şu kırılana kadar, kırılmak üzere. Böyle yaptığımızda direkt ben kırıyor yani. Hani Minecraft'ta bir şey kırınca canı gidiyor ya. Bunda vurunca gidiyor direkt ben. Böyle. Canı gidiyor. Minecraft'ta bir şey kırınca canı gidiyor. Kaç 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 kaç. Neredesin? Tavukçum. Tavuk. Zıp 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 tavuk. Heh, şurada. Oyun başlarken size birkaç malzeme veriyor. Zırh da veriyor. Ama zırh fazla iyi değil. Bildiğin kıyafet. Oyunda karakteriniz illa kız olacak. Sen tavuk. Al. Videoya. Şöyle bir sesini kısayım. Video. Video gelir miydi ya buna? Kapat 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 kapat. Tavuğu da kaçırdım mı? Tavuk gelmedi. Vuramıyor. Öldü. Tavuk çıktı. Tavuktan tavuk çıktı. Çok güzel bir madeni biz şuraya mı kazmıştık? Evet, oraya kazmışız. Şurada crafting table. Şunlar değişeyim. Basamıyorum. Yanlış yere bastım.
Bir dakika arkadaşlar, ben bir gelip gidip geliyorum. Tamamdır. Nerede sırada öyle. Şuraya crafting table koyalım. Hemencik. Şöyle taş baltayla taş kazmamızı yapalım ve yapmayalım. Oh, yine bunu. Kır kır kır. Şunu da kırsam. Oyun güzel, zombiler falan yok. Korkutucu da değil. Küçükler rahatlıkla izleyebilir. Sadece seni kovalayan bir grup peşinde şey var, yerli var. Öyle bir oyun. Abone olup like atmayı unutmayın. Hep dediğim gibi. Böyle. Şöyle hayatta kalma birinci bölüm bu. Minecraft'ta çekerdim de Minecraft sildim dediğim gibi ya. Bakın şöyle eğiliyorsun. Hani Minecraft'ta çölme şey var ya, bunlardan da bir malzeme çıkıyor da arada sırada. Bir şey üstüne bir şey koyuyordun. Tavuk eti mi bir şey koyuyordun işte. Malzeme çıkıyor ve bu oyunda da domuz var. Bu oyuna yeni gelmiş önceden. Bunu alın. Bir de şirin göstermeye çalışmışlar. Ben oyunları şundan şey çıkıyor, bir şey çıkıyor. Ha, bunu yere koyduğunuzda tuzak bu. Şunu bakayım. Oyunu Türkçe yapmaya çalıştım ama olmuyor. Önceden oluyordu. Bir tane daha deneyeyim. Cenk. Yok buradan değil. Setting. Nereden Türkçe yapılıyor siz yorumlara yazarsınız. Öyle oynarım. Çünkü Türkçesi daha iyi. Şu dalları da şeyle kırabiliyorsunuz. Yumrukta daha az kırabiliyorsunuz. Nereden nereye düştüm? Belki Minecraft'ta çekerim bilmem de. Şu anlık Mini World'de idare edeceğiz. Mini World de güzel. Korkut. Yani küçüklere de uygun. Mini World'de tek şurası kötü. Çok hızlı kasıyorsun. Kolay oyun. PUBG Lite gibi. PUBG Mobile'de gelecek tabi.
Hangi oyun istiyorsanız onu siz yorumlara yazın. Her istediğiniz oyunu oynarım. Onu söyleyeyim hemencik. Her istediğiniz oyunu. Tabi paralıysa arkadaşlar oynayamam, onu oradan söyleyeyim. Ama siz bana söyleyin yine de ben bir bakarım. Parasını bulurum ben oyunu. Benim bildiğim bir yer var, oradan parasız alıyor. Şurada zıplama. Şu anda bastığım yer. Bu video toplam bir 15 dakika falan sürecek. Tamam, bu kadar odun yeter ya. Yes, yeter. Ne oldu? Hah. Şimdi bir madene gidelim. Madene gidelim. Bu bölümde güzelce bir ev yapalım. Bırakalım. Eve de malzeme yapalım. Yatak değil de bu oyunda yatak kolay yapılıyor. Normalde Minecraft'ta şey ya. Yatak 3 koyunla. Bu oyunda bir koyun yeter bize. Ama bu oyunda da koyun yani birazcık zor bulunuyor diyebiliriz. Oradan da başka arkadaşlar 20 abone çok az kaldı. 18 abone değil, 20 abone olunca 20 abone şarkısı gelecek. Çok güzel bir şarkı. Hadi 20 abone olursunuz. 2 tane abonemiz kaldı. 20 aboneyi de geçeriz hadi biz. Yiğituber ailesi bunu yapar hadi. Bu videoyu izleyenlerin hepsi bu videoya abone like atsın. Diğer videolarda like atsın. Bu arada. Neyse. Tamamdır. Bu kadar yeter. Bizim için. Şöyle bir evimizi yapalım. Tahta tahta. O bir 64'lük. Bir şeye bakacağım. Tamamdır. Kaça? 1.64 dediğim gibi. Tamam, şura güzel ya. Ev mi? Madeni mi yapsam? Yoksa dışarı mı? Şura güzel, hemen de yanında maden var. Bana küçük bir ev yeter. Şöyle 3 tane şeylik. 3. Tamam.
Koymuyor. Şöyle bir çömelelim. Çömelince Minecraft'taki gibi. Ya olmuyor mu? Kötü olmuş o. Bunda zıplamanıza gerek yok. Bunlar blok koyarken otomatik kendi koyuyor. Oy. Şuraya yapalım. İçine birkaç tane malzeme yapalım. Bu videodan bu kadarlık güzel olsun. Mini World'un daha fazlasının gelmesini istiyorsanız bu videoya güzel bir beğeni bekliyorum. Şöyle. Yeter şu kadar. Hemen orada çimenleşti mi? Bir kısadan ama. Şu kadar alan yeter ya. Tamamdır. 2, 4. Dakika. 1, 2, 3, 4, 5. Şu arada da var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şuraya bir katman daha çekelim. Bakın şu arada dediğim şu katman. Tam şu parıldayan katman. İşsiz ama. Görmüşsünüzdür her türlü. Odun yetmeyebilir mi? Artık yani yetebildiği kadar çalışacağız. Şuraya koyalım. Şu kadar yeter. Değil mi? Evet. Bunu alalım da illa şu parıldayan yere. Ev güzel oldu. Ama biraz büyük mü oldu? 3. Bilmem yani. Vallahi. Geç bonus. Geç bonus. Aa, ekmek mi geldi? Evet. Yeah. Evimizi güzelce bir şekilde yaptık. Kapı yapmış mıydık? Yapmamışız. Şuradan bir kapı da yapalım. Kapı nerede? Burada. Yaptık değil mi kapı? Hah.
Şuraya koyalım. Şuradan da 5 alalım. 7'yi de alalım. 12. Kapının üstüne koyalım. Şöyle de bakabiliyoruz. Üstü de kapatalım da. Nasıl olsa kapıdan geliyor ışık. Hadi lütfen full kapansın. Ah, o zaman şöyle bir şey yapacağız. Ben böyle yapıyorum bazenleri. Biraz daha ışık gelsin. Şöyle güzelce diye. Bir tane. Neyse ya, çıkıp toplayalım. Akşamlar da geliyor onlar da. Minecraft'taki gibi adanın yerlileri. Korkunç değil ya, sadece seni kovalıyorlar. <laughs> Fazla da. Şu haritaya bakın sağ üstte. Orada doğuş yerimiz, nerede doğduğumuz. Ölürsek orada doğacağız. Keşke oraya ev yapsaydım. Zzzz. Uyuyor. Orada mı? Bakın orada. Allah Allah. Fazla korkunç değil ama şu anda benim malzemem yok. Böyle kapat. Ah, ne yapsak, ne yapsak? Of. Şöyle bir güzel bir pala yaptık. Kafasına kafasına vururuz artık. Güzel. Tarımla da uğraşmak istiyorum ama. Oyunda tarım var mıydı? Şu. Oyunda tarım var mıydı? Oh, come on. Şöyle bir öldürebilirsek canımız gidecek ama. Allah Allah dedi genç Osman. Bu bölümde bir tane yerli öldürelim hadi. Gel lan buraya. Ay, aa, arkada da. Evet. 2'ye 1 mi? Öldürürüm lan hepinizi. Bak bir taneniz gitti. Evet. Evet. Vurma lan bana. Sen ne gidersin böyle? Kız ne oldu? Denize mi düştünüz? Denizin içinde sanki denizde değilmişiz gibi ya.
O ne? Ah, balık. Gel lan buraya. Aa, vuruyor. Ay. Ben şu anda seninle uğraşamam. Bu gerçekçi. Oo, nefes alması da biraz uzun sürüyor. Aa, bir tane daha. Ben evimin bunlar bildiğin evime muslukluksam da yerlerine kurmuşum herhalde. Al. Kapat. Şöyle bir tam şuradan bir ışık vursun. Keşke biraz daha büyük yapsaydık da ortalansaydı. 5. Şu tam şuraya yapardık. Neyse, 3 tane etimiz var. Birini oraya nerede? Ha, ödüller kısmına bakalım. Oo. Oo. Kılıcım mı var lan benim? Yo. Ha, kılıç yapabiliyor muyum artık? Kılıç. Bir bakayım. Bu oyunu Türkçe demir. Bu oyun gerçekçi bu arada. Bu oyunu Türkçe çevirebiliyorduk da nasıl çevriliyordu? Unuttum ama. Neyse tamam, evimizi yaptık şu anda. Güzel bir video oldu bu da. Biraz da açlığımız var. Şunu yiyelim. Tamamdır. Açlığımızı da doyurduk. Bugünlük bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha fazla gelmesini istiyorsanız. Bir dakika. Ha. Ha. Neyse. Daha fazlasının gelmesini istiyorsanız tabii ki de çok fazla like atın ve bu videoda, hadi bu videoda 20 aboneye ulaşalım. Neyse, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.